Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Çok, çok teşekkürler.
Özlemişiz sizi. Buralarda görmeyi, ekran haricinde.
Ben her gün buradayım. Ben her gün buradayım. Evim çok yakın çünkü.
Evet.
Ben sizi görmüyorum. Neredeydiniz bugüne kadar?
Efendim fiyatlar nasıl?
Ee, şimdi bu Türk markası.
Tamam.
Ee, Türk markalarını tercih ettiğiniz sürece tabii fiyatlar benzerleriyle neredeyse üçte bir fiyatı.
Evet.
Gerçekten öyle. Şu an içeride alışveriş yaptığım mağaza bir Türk markası.
Evet.
Dünya çapında da tanınmaya başladı. Fiyatlar tabii ki yükseldi. Doların yükselişi, dövizin yükselişi e, yükseldi.
Evet. Evet.
Mümkün olduğunca ihtiyaç alışverişleri yapıyoruz artık.
Evet.
Öyle yapmalıyız yani.
Doğru. Doğru. Bu arada e, program bitti mi?
Evet.
Nedir?
Programdan çıktım şu anda.
Öyle mi?
Programdan her gün hafta içi beş gün devam ediyoruz.
Çok ağır eleştiriler alıyor kadın programları, sürekli eleştiriliyor, sürekli gündem oluyor. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi eleştirilecek tabii ki. Yani programları da eleştirebilirler, dizileri de, haberleri de. Çünkü sonuçta biz bu işi e, vatandaşa yapıyoruz, seyirciye yapıyoruz.
Evet.
En doğal hakları.
Evet.
Bizim e, yapmamız gereken o eleştirileri dikkate alarak neyi eleştirdiklerini iyi hesap ederek doğrusunu yapmak, güzelini yapmak. Tabii ki eleştirileri dikkate almak. Bizim yapmamız gereken bu.
Evet.
Onu da yapmaya gayret ediyoruz.
Bu canlı yayında çok zorlanıyor muyuz peki? Mesela bazen küfürler çıkıyor canlı yayında, bir anda ortalık karışıyor.
E, zorlanıyoruz.
Çok zorlanıyoruz değil mi?
Zorlanıyoruz çünkü canlı yayın e, susturmanız lazım, yanlış bir şey söylememeleri lazım.
Evet.
Siz, ben olarak benim de sunucu arkadaşlarımın da söylememesi lazım. Çok konsantre olmamız lazım.
Evet.
E, zor ama sonuçta iyi bir şeyler, bize dönüşler olduğu zaman da kimini yakınlarıyla kavuşturuyoruz, kimisinin acısına son veriyoruz, kimini evladıyla buluşturuyoruz.
Evet.
Sonuç öyle olunca da yaşadığınız zorluklara değiyor açıkçası.
Çok zorlanıyoruz ama bana bunu fark ettim. Çok stresli geçiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bazen siz bile çok sinirlendiğiniz anlarınız oluyor.
Tabii ama ben hiçbir zaman insanları kıracak, onları e, küçümseyecek ya da e, acılarını hafife alacak bir durumda asla olmuyorum.
Takip ettiğimiz kadarıyla.
Çünkü gerçekten empati yapıyorum.
Evet.
E, biz olsaydık ne yapardık, ben olsaydım ne yapardım gibi özellikle çocuk konuları ve kadına şiddet konularında son derece rahatsız oluyorum, içselleştiriyorum.
Evet.
E, onu da işte zaman zaman böyle arkadaşlarımla buluşup bir kahve, bir e, sohbetle biraz gidermeye çalışıyorum. Ama yaptığımız iş kolay değil. Ama o insanların e, çektikleri sıkıntıların yanında inanın bizim orada yaşadığımız zorluk hiçbir şey değil.
Evet.
Hiçbir şey değil.
Doğru. Doğru.
Gerçekten çok zor durumda seslerini duyuramayan insanlar var.
Kayıpları var vesaire, bir sürü buna benzer.
Kayıpları var e, ya da cinayete kurban gitmiş ama ne ölüsüne ne dirisine ne failine ulaşılabiliyor.
Ulaşılamamış.
Yıllardır acı çeken insanlar var. Seslerini duyuramıyorlar. En azından burada seslerini duyuluyor, duyuruyorlar. Biz yetkililerle onların arasında bir köprü oluyoruz aslında. Basın olarak zaten görevlerimizden biri bu değil mi?
Doğru, doğru. Doğru.
Yani e, duyurmak, insanların sesini duyurmak, bir probleme, bir soruna parmak basmak ve o yetkililerle aralarında köprü olmak.
Evet.
Biz bunu yapıyoruz.
Kesinlikle.
Yoksa biz ne hakimliğe, ne savcılığa, ne avukatlığa soyunamayız. Böyle bir şey haddimiz de değil bizim.
Onlar da eleştirildi çok fazla.
Evet, asla haddimiz değil böyle bir şey. Ama ne oluyor? Yetkililerin biraz konuya bakışları değişiyor. Haberleri olmayan bir konudan haberdar olmaya başlıyorlar.
Evet.
Ee, ya da sosyal hizmetler duymamış olabiliyor, onlara ulaşmamış olabiliyor. Kadınların, çocukların dertlerine çare olabiliyorlar. Biz de basın yayın organı olarak e, bu görevimizi aslında yerine getirmiş oluyoruz. Ne haddimize bizim hakimlik, savcı, ne münasebet, asla asla öyle bir şey.
Çok doğru. Yargılamak, adalet sağlamak vesaire. Peki sizin efendim bir dakika e, pardon bir, bir sorum daha var. Bu mesleği yapmasaydınız kadın programı izler miydiniz? Samimi bir cevap istiyorum.
Ee, izlemezdim. İzlemezdim. Çünkü ben kendi programımı da izlemiyorum.
Evet.
Başka programları da izlemiyorum. İnanın izlemezdim. Yani yüreğim kaldırmazdı herhalde diye düşünüyorum ben.
Evet, geçtiğimiz günlerde yaptığınız estetikler çok konuşuldu. Hatta gündem oldu Twitter'da. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, e, bazı e, kadınlar ya da işte göz önündeki kadınlar yıllardır yaptırıyor. Artık haber değerini yitirdi.
<laughs> Doğru, doğru.
Doğru mu?
Ajda Pekkan mesela yapmıyoruz artık falan diyormuş.
Aa, yani onu, onu tabii apayrı tutuyorum.
<laughs> Evet, evet.
Zaten hani muhteşem bir kadın, o ayrı ama artık bazı kadınların hiç konuşulmuyor çünkü e, kanıksandı.
Doğru.
Ben bunu yaptırıp bir de üstüne bunu sosyal medyadan paylaşınca çok konuşulur oldu.
Doğru.
Tabii kesip biçme cerrahi bir işlem yaptırmadım ama o Fransız askısı falan diyorlar işte.
Ne yaptırdınız efendim?
Ben de öyle Seda Sayan'dan duydum.
Evet, Seda Hanım yaptırmıştı.
<laughs>
O, o yaptırdı.
Ne o neydi? Fransız askısı.
Evet.
Sonra Seda'yı aradım.
Ama çok yakışmış yani.
Teşekkür ederim. İlk başta çok tepki aldım. Çünkü ne de olsa bir formu bozuluyor, şişlikler vesaireler.
Doğru, doğru.
Ben bunu sadece kendimi iyi hissetmek için yaptım. Ee, bir de sosyal medyayı bir yıl öncesine kadar ben hiç kullanmıyordum. Biraz e, program gereği kullanmaya başladım.
Evet.
Ya dedim Seda'dan yine güç alıp ben de kupa koyayım falan. Çok eleştiren de oldu. Tabii ki herkesin kendi fikridir. Ama ben bunu kendi zevkim için yaptım. Yani bakalım ne olacak, nasıl olacak diye.
Peki Seda Hanım'dan e, akıllı önce mi sonra mı aldınız?
Yani tüyo
Sonra
Ha, yaptırdıktan sonra.
doğru.
tabii o yaptırdı, sosyal medyasında paylaştı, ben gördüm.
Merak ettim.
Sedacığım kime yaptırdın, çok güzel oldu falan diye. Sağ olsun o da aradı doktorumuzu, gittim görüştüm.
Evet.
Büyük cesaret tabii ama şeye güvendim ben. Ee, kesme biçme olmadığı için bu işlemlerin hep geri dönüşü var.
Doğru.
Ee, yani böyle kesip cerrahi işlemlerle yüz gerdirme, onu yapma bunu yapma değil bu. İplerle falan. Bunun belli bir ömrü var zaten. Ee, onu dedim bir deneyeyim dedim.
Fransız askısı.
Çok beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Ben de ilk başta çok tedirgin oldum. Şimdi giderek daha iyi, şişlerim falan da iniyor. Ben de memnun oldum açıkçası.
Dedim ki ben bir on sene daha ekranda herhalde dururum bu gidişle.
Yüzde yüz garantisi var efendim.
Çok teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız da bu arada.
Seda
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hanım'ınkini de yakından gördünüz mü efendim peki?
Abi telefonu biraz geriye çeker misin?
Yakında biz
Evet.
Abi telefonu biraz geriye çeker misin?
Seda ile aynı kanalda program yapıyoruz.
Hani,
Seda benim çok yılların arkadaşı.
ha yok, bu operasyondan sonra bir araya geldiniz mi yani?
Tabii tabii. Star'da biz e, kulislerimiz yan yana
Telefon full giriyor ya.
Evet.
her gün görüşüyoruz. Çok onunki de muhteşem oldu. Zaten onda görüp beğenmeseydim böyle bir şeye kalkışmazdım. Şimdi o ne yaparsa ben aynısını yapıyorum.
<laughs> Harika.
Sizi arayan var mı efendim peki? Sizden görüp sizi arayan var mı?
Beni arayan var, doktorumu çok arayan varmış.
Ha.
İlk başlarda korkuyordu insanlar. Hani çünkü şişlikler falan var. Şimdi oturdukça, ekranda gördükçe ha güzel, fena değil, o yapılabilir bir şey diye doktoru çok arayan varmış. Bana öyle söylüyor yani.
Şahane.
Serap Hanım gibi yaptırın yüzünüzü diye.
Teşekkür
Çok
Teşekkür ediyoruz.
ediyorum. Çok
teşekkür ederim.
Ben
Çok
sağ olun. İyi akşamlar.
teşekkür ederim.
sağ olun.
Alsak çok pardon. Bir de üç, şey. Şöyle alabilir miyiz? Işık ters.